Nerede kalmıştık? Bir tek bir kez yapmıştık en son. Sıramızı bitirdik. Şimdi devam ediyoruz. Bu sırada hepsini kesiyoruz. 12 tane sık iğnemiz kalmıştı. İkişer ikişer, yani teker teker iki tane sık iğneyi alıp kesiyoruz. Bu şekilde. Kestik. Evet arkadaşlar, en son kestik. Şöyle bir iğne taktım. Pek belli olmayabilir ama burada 6 tane sık iğnemiz kaldı. Her birini içinden geçerek dikiyoruz. Burada bir açıklık kalmaması için bu şekilde herhangi bir yerden çıkalım. İpimizi kesiyoruz. Bu şekilde. Şimdi süslemelerini yapacağız. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Burada biz en son 8 arttırma yapmıştık. Yani 8 tek bir çift yapmıştık. Burada 7 sıra düz örmüştük. Siz burada eğer eliniz sık mı bol mu ona göre değişir tabii ki. Eğer eliniz sıkıysa burada 10 tane düz örebilirsiniz, 10 sıra. Biz 7 tane örmüştük. 10 sıra, 10 sıra, 11, 12 istediğiniz şekilde burayı yükseltebilirsiniz. Bunu söylemek istiyorum. Şimdi süslemeye geçelim. Evet arkadaşlar, bir tane kardan adam yapacağız şimdi. Sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halkamızın içine 2, 3, 4, 5, 6, Bakıyorum hemen. 7, 8, 9, 10 tane sık iğne yapalım. İpimizi çekip kapatıyoruz. 10 tane sık iğne yaptık. Hemen başına batıp buraya bağlıyoruz. Şimdi her ilmeğin içine çift batacağız. Yani 20 tane sık iğnemiz olmuş olacak. Sayısı çok da önemli değil tabii ki ama düzgün durabilmesi için bu şekilde yaparsak güzel olur. Bitirdik. Buradan ipimizi bağladık. Bu şekilde bakalım. Bizim için yeterli. Bir zincir çekip kopartıyoruz. Şimdi bir tane daha yapalım. Tekrar sihirli halka. İçine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Buna da 8 tane yapalım. Tekrar her ilmeğin içine çift batalım. Yani 8, 8, 16 tane olmuş olacak. 16 tane sık iğnemiz olmuş olacak. Bir zincir çekip kopartıyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde olacak. Şimdi bunu dikelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde buraya dikeceğiz.
Aslında çok da bir tekniğimiz yok. Böyle rastgele düzgün olacak şekilde dikebilirsiniz. Evet arkadaşlar, böyle üst üste diktik. İpimizi buradan buraya geçirdik. Şimdi buraya ben ağaç şeklinde ipleri bu şekilde geçirerek yaptım. Size de göstereyim nasıl yaptığımı. Evet arkadaşlar, ağacı gösteriyorum. Bu şekilde başlıyoruz. Hemen karşıya batıp ortadan çıkıyoruz. Tekrar üstünden batıp yandan çıkıyoruz. Bu şekilde. Yani küçülte küçülte altından, ipin altından çıkıyoruz. Hemen yanına batıyoruz. İsterseniz zincir çekerek de yapabilirsiniz. Ama böyle daha kolay gibi. Bu şekilde küçülterek gidiyoruz. Üstünden batıp yanından çıkıyoruz. Hemen karşısına batıyoruz. Hemen ortadan çıkıyoruz. En sonunda şuradan şu tepeden çıkıp şunu yapmış olduk. Bu şekilde, bu kadar. Şimdi kardan adamımızı yaptık. Burada ağacın buralarına şu şekilde süsler vereceğiz. Bu şekilde sıkarak yapabilirsiniz.
Burayı da yapalım bir tane. Şart değil bu şekilde yapmanız tabii ki. Herhangi bir yerine de yapabilirsiniz. Maksat renk vermek. Bu şekilde tığa sarıp çıkartıyoruz. Bu kadar. Bu şekilde istediğiniz renklerde de yapabilirsiniz. Şimdi kardan adamımızın gözlerini yapalım. İpi taktık. Yine aynı şekilde ipi doluyoruz. Bir iki kere doladıktan sonra çektik. Hemen yanından çıkıp ikinci gözü yapacağız. Yine aynı şekilde herhangi bir yerinden batıp 3 kere doladım ve sıkıyorum. Gözler tamam. Burnunu da aynı şekilde yapıyoruz. Dilerseniz farklı bir renk de yapabilirsiniz. Turuncu yapabilirsiniz mesela. Bu şekilde yaptık. Şimdi ikinciden çıkıyoruz. Burayı da tek tek yapabilirsiniz. Ben şimdi video uzamasın diye bu şekilde yaptım. Evet arkadaşlar, şimdi atkısını yapıyoruz. Yine istediğiniz renk olabilir. Bu şekilde boynundan bir iki kere geçiyoruz.
Evet arkadaşlar, birkaç kere geçtik. İpim biraz koyu olduğu için belli olmayabilir. Üstüne de aynı şekilde. Bu şekilde birkaç kere, yani iki sıra hemen hemen şapka görünümünü veriyoruz. Bu kadar bitti. Ağacımız da bu şekilde. Buraları yine söylediğim gibi istediğiniz renklerde süsleme yapabilirsiniz. Bir tane daha gösteriyorum. Şöyle batıyoruz. Tığımızın üzerine ip dolayıp bu şekilde yapıyoruz. Bitti, bu kadar. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Orası size kalmış. Kolay gelsin. Sayfama abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.